Evet arkadaşlar, yine kardeşim oynuyor. Umarım ses geliyordur. Bir dakika.
Buradayım.
Galiba ses gel. Aynen ses geliyormuş bir şey.
Yapma.
Al. İstediğin oyun seçebilirsin.
Ben şu oyunu oynayacağım.
Tamam, istediğin.
Arkadaşlar, ben başka bir oyun oynayacağım. Merdivenden çıkınca kazanıyoruz. Böyle bir oyun işte. Kılıçlı olanlar bir tane porttan girip bizim yanımıza gelebiliyorlar. Bazıları düştü aşağı. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane kanka var. Aşağı düşmedi. Havada uçmuştu. Bakın bir tane benim. Adam donup duruyor. Bir şeyler oluyor adama. Beni geçemiyor. Ama anladığınız gibi. Ama adam bize yaklaşıyor. O donan adam. Donenes hızlıca geçti bu parkuru. Ama Donenes yok oldu. Donenes aşağı düştü. Bakın orada bir tane abla bir. O da biz. Onun gibi biz de birinci olacağız. Bakın biz bu kız gibi birinci olacağız. Bu oyunda. Fa- farklı var. Farklı farklı malzemeler alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu adam da renkleri çok bilemiyor. Bakın koşturmaya çalışıyor. Bakın biz de onu geçiyoruz. Onu itekleyemiyoruz gördüğünüz gibi. Kaçıyoruz. Bakın nasıl kaçıyoruz. Gördünüz değil mi? Bakın o kız da aşağı atlamış. Ne yapmış anlamadım. Atlamamış. Bakın müzik de var. Bizim bir sürü malzeme almamız lazım. Mesela ilk bomba mı almıştık? Ne yapmıştık hatırlamıyorum vallahi.
Bir tane kız da bizi geçecek gibi duruyor. Zaten bu adam bizi geçmişti. Yanlışlıkla üç kere düştüm. Ama aşağı düşmedim arkadaşlar. Bu sefer düştüm. Ama en azından çok aşağı düşmedim. Bu benim için iyi oldu arkadaşlar. Ve biz de tam oradayız. Bize yaklaşan bazı adamlar var. Bu arada arkadaşlar. Biz şu an oradayız. Alttan adamlar bizim yakalamaya çalışıyorlar. Bazıları sürpriz yapmak için bizi alt katta bekliyorlar. Yani üst katta demek istedim. Bakın biz şu an koşturuyoruz. Bakın biz şu an buradayız. Koşturuyoruz. Bakın birinciliğe yakın gözüküyor. Şu anda az kalmışız. Bombayı alabiliyormuşuz. Ona bakacağız şimdi. Bu kız da durup duruyor orada. Vallahi anlamadım ne yapıyor. Ay. Ne güzel gidiyordum, bir anda düştüm. Arkadaşlar galiba birisi kılıçları da tabancayla beni vurdu. Anlamadım ne oldu ama. Neyse. Yeniden gideceğiz. En azından kendimi görebiliyorum. Yeniden saklanayım. Saklanma alanımız var. Kaç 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 kaç. Da da da. Da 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 da. Çıktı sonunda kız. Beni yakalayamadınız ki. Şu an hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi. Yine aşağı düştüm. Sinirim bozulmaya başladı. Herkes de toplanıp gidiyor.
Anlamadım ama nasıl vurdum hala. Bu kız da hep bana benzemiş. Ayakları falan hep çıplak. Anlamadım da. Ben göremedim, yanlışlıkla öldüm. Çık.
O.
<laughs> Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Ve herkes toplandı buraya, koşturuyorlar. Nasıl da aslan gibi koşturdu hepsi.
Evet arkadaşlar. Bu videoda Türkiye ile Arjantin maçı bile ben bilmiyorum.
Bakın nasıl da koşturuyorlar. Ama en az kişi bizden. Bizde üç asker var.
Evet, ekran şey.
Birisi hayatını kaybetti. Birisi aşağılara düştü. Birisi yangınlara gitti. Orada gördüğünüz.
Evet, geliyor.
Ay, hala şimdi geldi çünkü.
Bakayım. Hmm.
Neyse. Burada fix gibi bir şey var yanımızda. Anlamadım ama burada fix'e benziyor.
Oha doksan.
Ama farklı. Tipi tek burada fix'e benziyor.
Ay.
Bakın.
Şimdi ben şöyle.
Bunlar kafa yemiş.
Bizim on numaramız kim?
Bakın. İşte koştur koştur gidiyoruz. Bakın.
Bak on numara kim?
Çok yakınız şu an. Kendimizi göremeyiz diyoruz ama neyse, sıkıntı değil.
Getirmez Lionel Messi.
Kendimiz göremiyorum.
Lionel Messi getirmiş. Bu arada bir çok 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 eskiden Dünya Kupası'na katılmış bir ülkeyiz.
Siz beni görebiliyor musunuz hala?
Birbirlerimizde şimdi
Göremiyorum kendimi ama bana benzeyen birisini görüyorum.
Kökçü. Biz şimdi ne yapacağım? Abi, abi ne yapsın Allah'ım? Allah'ın aşkına ya.
Kız da hep orada durup duruyor. Anlamadım da ne yapıyor.
Nereye gidiyorsun? Burası nereye?
Neyse, çok hızlı gitmemize gerek yok.
Hayır, hayır, hayır.
Neyse enerjim neyse orada dursun.
Memiş Demiral. Messi'nin altını oynatmayı.
Enerjim çok yerime oturdu. Devam edebiliriz arkadaşlar.
Şimdi pas. Bulut kutla.
Bakın.
Nasıl?
Şöyle yapayım.
Pas ver Bulut. Bulut ne yaptın Bulut?
Ben de biz burada
Hmm. Bakayım.
kaçtınız.
Şu an gözükmüyoruz hiçbir yerde.
Şu an oyun ekranına bakıyorum, o yüzden başka bir yere bakıyor gibi bir gözüküyorum.
Biz hiçbir yerde gözükmüyorlar.
Lionel Messi vurun ayaklarına.
Galiba biz aşağıda kalmışız.
Tamam, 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 tamam. Bunu sen istedin Arjantin.
Anlamadım da. Şurada Roblox kafası var.
Bunu sen istedin ve hak ettin.
Gördüğünüz gibi. Biz yokuz hiçbir yerde.
Hayır, hayır. Biz hak etmedik. Biz hak etmedik. Biz hak etmedik.
Galiba biz aşağıda kendimiz gözüküyoruz.
Biz hak etmedik.
Ama tamamımız gözükmüyor karakterleri yüzünden.
Hayır, yapıyorsun sen. Çılgın Hakan.
En azından çok yakınız.
Hakan, Hakan. Hakan oldu, Hakan. Hakan topu kaybetmedi.
Benim tek istediğim birinci olmak artık arkadaşlar.
Hakan.
Ee, yine kankamın yanına düştüm.
Martinez nasıl? Abi.
Kankam için kendimi attım.
Hadi çocuklar, hadi, hadi. Hadi Türkiye, hadi Türk.
Kanka.
Bu arada dün ya da ondan önce, versi gün ya da ondan evvelsi gün, evvelsi gün mü?
O kadar küçük yapıyorum.
Lionel Messi.
Hep kameramı küçük yapmamla bir alakası yok arkadaşlar.
İki bir Messi.
Ama illa oyun yapmamı istiyor.
Oh.
Bak aşağıda da bir sürü kişi geliyor.
Messi şimdi oradan efsane güç. Messi kullanmayı çok zor.
Olabilirler.
O zaman orta yapacaklar. doksan dokuz. Neden? Hayır. Hayır.
Ve birinci olmak için herkes birbirini zorluyor gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben gol olduğunda açarım.
Biz de şu an o kızın içindeyiz.
Kamerayı açacağım. Gol olunca ben.
Çıkıyoruz. İçinden çıkıyoruz.
Arkadaşlar önü boşaldı diyecektim ki. Gol yedik.
Arkadaşlar yanlışlıkla aşağı düştüm.
Tamam arkadaşlar Ama Cengiz var burada.
Daha açılış yapmamışız.
Cengiz Ünder.
Açılış yapalım da yüksek bir yerde.
Cengiz
Bizi öldürmesinler. Çok yüksek olması lazım onun da.
Arkadaşlar bu arada Cengiz Cengiz Perşembe.
Tam şurası uygun bizim için. Yok. Evet arkadaşlar. Şimdi
Bu arada en çok Like atın. Benim kendi kanalımı ama bak yüzde
İlk bu video çok güzel bir video.
bir abone oldum, yüzde doksan dokuz abone oldum.
Gördüğünüz gibi merdivenden geçmeye çalışıyoruz. Ama biz geçemedik, düştük. Biz o kızın içinde değilmişiz bu arada.
Ben zengin.
Biz başka bir yerdeymişiz.
Değil mi? Ben zengin. Çalışan diyor zengin.
Kolem gözüküyor diye inadına benim diye bağırıştım. Özür dilerim.
Hayır, hayır. El sevmiyorum ben. Tamam, çok güzel, çok güzel çocuklar. Tamam. Tut, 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 tut onu.
Kolem onunkine benziyor diye çok abartmışım.
Tamam, beni taş. Tamam, Hakan. Şimdi Hakan'ı Hakan, Hakan,
Kankam da kılıçlı birisiyle tarafa geliyor gibi gözüküyor.
Yok, şunu tut.
Ama hangisi bilmiyorum.
Tut şunu Hakan. Tamam, takım kontrol. Çok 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 nerede? El sallanın, el sallanın, el sallanın. Hayır. Gördünüz mü? Topu benim göbeğimden aldı. Hayır, lütfen, lütfen. Tamam, tamam, sakin.
Karnım, karnım ağrıyor arkadaşlar.
Tamam, topu gitti.
Bir dakika beni bekleyin, tamam mı?
Bir dakika arkadaşlar. Geliyor. Arkadaşlar. İki saattir boşuna açmış. Ben boş konuştum. Düştü, düştü öldü. Benim yüzümden attı gol. Bir dakika. Kardeşim çıkmış. Arkadaşlar. Kardeşim gitti. İşi çıkmış. İş çıkmamış da işi var. Onun yerine ben oynayacağım. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi.
Hop. Hop. Of. Ne?
Evet arkadaşlar, maçımıza devam ediyoruz. Abi. Ama çok seçmeli. Yenersek Hayatımda ilk defa bir ilk yapıyorum. Bak Kamerun Mamerun yener de. Ben Türkiye.
Abi.
Bulut Kutlu. Pası. Şimdi Enes Ünal. Enes. Enes'in çalımı geçmedi. Enes kaydı, topu alamadı. Şimdi Kökçü. Tököz. Dorukhan Tököz. Enes Demiral. Çağlar Söyüncü. Çağlar geçirdi. Kolombiya vermiş.
Arkadaşlar merhaba. Yarışımız baştan başladı. Her yer parım parlak olunca geçemiyorum böyle. Herkes de buraya toplandı. Kuşaktım. Ondan sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Yeter derim bak, çok çek.
Ben üç tane çekmek.
Sen beni de çekemezsen abi ben de çekeceğim deme, tamam mı bir daha bana?
Bir yerde yapayım. Kapanış yapacağım abi.
Hı.
Yeni oyunum için biraz daha zaman lazım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Şimdi ben ne yapacağım?
Like at, abone olun.
Like atın, abone olun.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şurada, şurada yazıyor. Çektim kameramı. Şimdi şu yukarıda yazıyor şu.
Arkadaşlar
Kapatayım mı dedim.
kapat.
Arkadaşlar bir maske yapacağım. Arkadaşlar kanalıma like atın. Abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Ama ilk kapatmak için bir şey yapılıyor.
Videom yazarmış mıdır?